Merhabalar. Bugün benim aslında en sevdiğim, en insani gelen, bir taraftan da çok güldüğüm, sevdiğim bir filozofu konuşacağız. Bunun için de çok müteşekkirim çünkü yıllardır tanıdığım ve maalesef eskisi kadar sık görüşemediğimiz Örsan Öymen sağ olsun geldi. Hoş geldin Örsan.
Teşekkür ederiz.
Ya, Hume'u söylediğin için gerçekten mutluyum.
Hoş bulduk. <laughs>
Çünkü ben ilk başta 13 tane filozofa deyince Hume'u koymamıştım. Çünkü zaten hani rasyonel filozoflardan Descartes'tan başlatıp ondan sonra Spinoza'ya getirdim. Dedim ki fazla rasyonelist oldu bu. Hani birazcık da farklı yerlere mi gitsek ama sen Hume'u deyince de böyle bir taraftan da içimde böyle bir küçük havlama <laughs> sesleriyle birlikte coşku belirdi.
Evet.
Ama tabii bu programı izleyenler genel bir Hume portresini almak isterler. Çünkü yani sadece Hume'un o kadar çok yönü var ki bir yönüne girsek çıkamayız oradan. O yüzden bir genel Hume portresi senden çizmeni rica edeceğim bu sohbette. Onun sonuçta kendi dönemini istersen ele alalım. Çünkü kendi döneminin o salon insanlarının tartıştıkları devrim öncesi hayat.
Tabii. Böyle 18. yüzyılda yaşamış bir filozof, İskoçyalı, yani Britanya'nın İskoçya bölgesinden Edinburgh ya da Edinburgh. Tabii o dönemde 1789 Fransız devrimi öncesinde çok büyük baskılar var. Özellikle Fransa'da var ama Britanya'da da var tabii aynı baskılar. Hatta kendisi hem Edinburgh Üniversitesi'ne hem de Glasgow Üniversitesi'ne iş başvurusunda bulunduğunda reddediliyor bu. Yani din hakkındaki görüşlerinden ötürü ve din, evet, yani
Ateist olduğu söyleniyor değil mi? Ama o günün ateizmi bugünün ateizmiyle aynı değil herhalde.
aslında agnostik demek daha doğru olabilir. Yani Tanrı'nın var olup olmadığının bilinemeyeceğini, Tanrı'nın bir bilgi konusu olmadığını, olsa olsa iman konusu olabileceğini, ancak imanın da akla ve deneyime aykırı bir inanmak biçimi olduğunu söyleyen <laughs> ve işte bu sözde vahiyinin mucize olarak görünen vahiyinin olup olmadığının ya da ruhun ölümsüz olup olmadığı gibi konuların metafizik konuları olduğunu ve bunların akıl yürütme yoluyla kanıtlanamayacağını ve bilinemeyeceğini söyleyen bir filozof.
Çok tehlikeli.
Dolayısıyla yani insanlar bunlara inanabilir diyor, işte vahiyinin gerçekleştiğini, işte Tanrı'nın seçilmiş insanları, yani din açısından bakıldığında seçilmiş insanları, peygamberlere, kozmolojik ya da ahlaki doğruları aktardığı iddiası diyelim isterseniz. Bunlara insanlar inanabilir ama bu bir kör inanç. Faith ile belief'i ayırıyor zaten. Yani imanla inanmayı ayırıyor. Enteresan bir şey. Yani aslında
Kierkegaard'daki o leap of faith meselesinde de şey vardır ya, yani atlarsan ancak inanırsın ya da inanmazsın. Yani böyle
evet, ama Hume daha enteresan. Yani diyor ki mesela dünyanın güneşin etrafında döndüğünü döndüğüne ya da bizim Pelin'in ve Örsan bu masada oturduğuna inanabilirsin ama Tanrı'nın varlığına inanamazsın samimi olarak diyor. Çok enteresan bir şey. Çünkü kurgusal şeylere inanmak kategorik olarak olanaklı değil. Dolayısıyla olguyla kurguyu ayırt ediyor. Fact and fiction. Tanrı bir kurgu yani sonuç itibariyle. Vahiy, işte Tanrı, ondan sonra ölümsüz ruh vesaire. Bütün bunları bir kurgu olarak gördüğü için de bunun bedelini de ödüyor. Yani işsiz kalıyor. Evet, persona non grata oluyor ve hiç alakasız işler yapmak zorunda kalıyor. Örneğin işte Edinburgh'da bir işte hukuk fakültesi şeyinde, kütüphanesinde kütüphanecilik yapıyor. Kütüphane müdürlüğü yapıyor. Ondan sonra
Acaba İngiltere tarihini o zaman da mı çok adam, değil mi?
tabii İngiltere, tabii aynen öyle. Yani orada mesela felsefi kitapları hiç ilgi görmüyor, satmıyor. Önemli büyük eseri 20'li yaşlarında yazıyor. Hatta Kuzey Fransa'ya gidiyor bir ara. Orada Le Fleche'te işte onu kaleme almaya başlıyor. A Treatise of Human Nature, insan doğası üzerine bir inceleme. Yani bu diyor yayın dünyasında ölü doğdu diyor. Kimse ilgilenmiyor.
Magnum opusu yani bana göre.
Tabii. En önemli eserlerinden birisi. Sonra işte neyse işsiz kalınca kütüphane müdürlüğü esnasında şey yapıyor, İngiltere'nin tarihini araştırıyor orada kitaplardan ve İngiltere'nin tarihini yazıyor. O tabii büyük bir etki yaratıyor. Aslında tarih kitabı o, yani şey değil, hani felsefe kitabı değil.
Bu arada 60 yıl Örsan o kitap şey olmuş yani İngiltere'de en fazla okutulan kitap olmuş. Birdenbire Hume böyle hani isimsiz bir fakir filozofken herkesin tanıdığı, bütün hani ilkokuldan çocukların bildiği bir isme dönüşüyor.
Evet. <laughs> Evet. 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 Yani maddi olarak da çünkü babasını çok genç yaşta kaybediyor, maddi sıkıntılar çekiyor, işsiz olduğu için aynı zamanda vesaire. İlk parasını zaten o kitaptan kazanıyor doğru dürüst. Eline geçen para, kendi de ifade ediyor bunu zaten. Daha sonra tabii insanın anlama yetisi üzerine bir soruşturma, yani An Inquiry Concerning Human Understanding çok önemli tabii. Ondan sonra doğal din üzerine söyleşiler, yani Dialogues Concerning Natural Religion, bu ölümden sonra tabii yayınlanıyor. Bunlar çok önemli eserler arasında yer alıyor ve bu eserlerde aslında özetle söylediği şu, yani bizim insan zihnindeki düşünceler kaynağı izlenimlerdir. İzlenimler dediği de aslında deneyim. Deneyimci bir filozof, yani impressions diyor ona, impressions diyor. Ama şey de kapsıyor sizin dediğiniz gibi sense perceptions, emotions, yani hem duyu algılarını hem duyguları kapsayan bir şey bu izlenim dediği şey. Dolayısıyla yani bir düşüncenin ya da kavramsal tasarımın diyelim isterseniz izlenimde, deneyimde karşılığı yoksa yani orada biz zihinde onun açık ve seçik olduğundan söz edemeyiz diyor aslında. O anlamda <clears throat> deneyimci ve şeyi de ikiye ayırıyor. İnsanın iki tür akıl yürütme olabilir diyor ya da iki bilgi türü de diyebiliriz buna. Matematiksel bir de olgusal. Matematiksel yani işte aritmetik, geometri, cebir gibi dallar a priori salt akıl yoluyla işte 2 artı 2 eşittir 4 ya da bir karenin kenarlarının uzunluğu birbirine eşittir.
Kartezyen bir şekilde değil mi böyle?
Mesela eşit midir değil midir diye bir soru sorulsa gidip de doğada bir gözlem yapmazsın. Zaten kare çünkü işte dört kenarı olan ve kenarlarının uzunluğu birbirine eşit olan Geometrik şekil demek olduğu için tanımı gereği zaten. Hatta onu değillediğin zaman bu bir çelişki oluşturuyor. Yani karenin kenarlarının uzunluğu eşit değildir dediğin zaman bu bir çelişki oluyor. Zihin bunu tahayyül bile edemiyor. Dolayısıyla a priori bir şekilde zorunlu bir karenin kenarlarının uzunluğunun eşit olması durumu. O tamamıyla a priori salt akıl yürütmeye dayalı ve matematiksel akıl yürütmelerle ama biz olgusal gerçeklikler hakkında hiçbir bilgi edinemeyiz. Saf matematikten bahsediyoruz tabii şu anda. Fizik artı matematik değil de tek başına matematik yoluyla biz evrende, doğada neyin olup bittiğini anlayamayız. Yani o bize olgusal bir gerçekliği, doğruluğu aktarmaz. Olgusal akıl yürütmeler ise ki de onların temelinde deneyim var. Yani a posteriori akıl yürütmeler. Akıl yürütmelerinde
Onlar da küçümsenmiştir değil mi? Genellikle hani daha
evet, ya rasyonalist filozoflar işte tabii işte Platon olsun ya da işte Spinoza, Descartes olsun biraz onu ihmal etmişlerdir diyelim en kibar tabirle. Hume tabii onlara yönelik bir tepkisi var tabii. Yani tam matematiği reddetmiyor Hume. A priori bilgi de önemli. Hatta iki temel bilgi dalından birisi diyor.
ama sensation'lar da çok önemli.
Ama yani şeyde evet. Sensation ya da sense perception, yani duyu algısı, deneyim, gözlem, deney adına ne derseniz deyin. Yani bunlar olmadan siz olup biten hakkında bilgi sahibi olmanız olanaklı değil ama bir de şöyle bir şey söylüyor, çok önemli o. Nedensellik ilkesi diyor bunun diyor temelinde olan ilkelerden birisidir. Çünkü bir insan zihni sadece geçmişte olup biten ve şu anda olup biten tikel konular hakkında gözlem yapmaz. Aynı zamanda olup bitenler arasında bir nedensellik bağlantısı kurmaya çalışır. Yani açıklamaya çalışır olayları. Hatta ona dayalı olarak ön deylemeler yapar geleceğe yönelik. Dolayısıyla nedensellik ilkesi çok önemli. Ona takmış vaziyette. Ona zaten analiz ediyor. Ve şunu söylüyor. Mesela genelde şöyle bir şey vardır. Hani popüler kültürde de, akademik camiada da Hume nedensellik ilkesini reddediyor falan denir. Oysa alakası yok. Yani Hume'un yapmaya çalıştığı şey insan zihninin yapısını anlamaya çalışıyor ve insan zihninin nedensellik ilkesini nasıl oluşturduğunu anlamaya çalışıyor. Popüler kültürde ya da akademik camianın bir kısmında da diyelim şöyle bir yanılgı vardır. İşte Hume nedensellik ilkesini reddediyor gibi bir anlayış vardır. Bu tamamıyla yanlış bir yaklaşım.
Değil ama değil mi?
Hume'un önceliği insan zihninin yapısını anlamak. Yani nedensellik ilkesinin insan zihninde nasıl oluştuğunu anlamaya çalışıyor. Ve onu da şöyle açıklıyor. Biz belli başlı olayları sürekli birleşik halde deneyim ettiğimiz zaman o olayların arasında bir neden ve sonuç ilişkisi kurabiliyoruz. Örneğin ne zaman fırtına çıksa onunla birlikte denizde bir dalgalanma oluyorsa o zaman işte fırtına, neden, dalgalanma, sonuç biçiminde bir neden sonuç ilişkisi kurabiliyoruz. Ya da kendi verdiği örnek işte bir bilardo topu öteki bilardo topuna çarptığı zaman öteki hareket ediyorsa işte çarpma eylemi onun ötekinin hareket etmesinin nedenidir. Sonucuna varabiliyoruz sürekli bir biçimde deneyim ettiğimiz için. Bir tane istisnası olsa diyelim ki Benim verdiğim örnek üzerinden konuşacak olursak fırtına var. Fırtınanın var olduğunu şeyden biliyoruz. İşte dallar uçuyor, kiremitler uçuyor, çatılar falan. Ama deniz dümdüz. Bu işte mucizevi bir durum olur diyor Hume ama böyle bir şey hiçbir zaman deneyim edilmemiş. Mucizeler sadece insanların işte otorite kurmak için, ilgi çekmek için uydurduğu şeyler yani. <laughs> Dolayısıyla yani diyor ki evet, aslında bütün mesele mucizelere karşı bir eleştiri. Hatta ilk kitabına, insan doğası üzerine bir inceleme kitabına mucizelerle ilgili bölüm koyuyor. Yayıncı ben bunu yayınlayamam diyor yani. Başımız belaya girer demeye getiriyor. Onu çıkartıyor oradan. Sonra onu şeyde yayınlıyor. Çok uzun yıllar sonra insanın anlama yetisi üzerine bir soruşturma kitabında yayınlıyor. Ve bütün bu eserlerini bir bütün olarak aslında incelediğimiz zaman, cımbızlamadan incelediğimiz zaman hepsini okuyarak şöyle bir sonuca varabiliriz diye düşünüyorum. Kozmolojik argüman ve teleolojik argüman. Bunlar Orta Çağ'da geliştirilmiş argümanlar. Tanrı'nın var olduğuna dair.
Skolastiklerin böyle zaten o Saint Augustine
Evet. Descartes'in de hatta savunduğu işte Augustinus, evet Aquinas vesaire. Daha sonra Descartes de kullanıyor, Leibniz de kullanıyor bu argümanları. Yani Orta Çağ sonrası özellikle rasyonelist filozofların da sık sık başvurduğu akıl yürütmeler bunlar. Şimdi orada şöyle bir iddia var. Yani kozmolojik argüman, işte var olan şey hiçlikten doğmaz. Mutlaka bir kaynağının, bir nedeninin olması gerekir. Ama bu nedenselliği de sonsuz gerilemeye düşmeden araştırmak gerekiyor. Yani neden nedir? Diyelim ki N1, N1 nedeni N2, N2 ne, N3. Bu böyle sonsuza dek gider.
ad
Bu olamayacağı, evet, ad infinitum. Dolayısıyla bu olamayacağı için bir ilk neden olmalı. Her şeyin nedeni olan o da Tanrı. Her şeyin nedeni olan ama kendisinin nedeni olmayan gibi bir sonuca varmışlar. Teleolojik argümanda insan nasıl belli bir amaç doğrultusunda belli başlı şeyleri tasarlayıp yaratıyorsa belli bir düzen içerisinde insan tarafından yaratılmamış olan şeylerin de evrenin, doğanın neyse bir tanrı tarafından bir amaç, bir telos doğrultusunda antik Yunanların deyişiyle bir tanrı tarafından, insan tarafından yaratılmamış olan şeylerin de bir tanrı tarafından tasarlanıp yaratılmış olması gerekir. Şimdi aslında Hume'un bütün derdi bu iki argümanı çürütmek. Ve diyor ki yani burada diyor tanrı neden, evren sonuç olarak ortaya konmuş. Oysa biz tanrı deneyim etmiyoruz. Demin söyledik ya. Yani nedensel ilişkisi kurmak için bir kere hem nedeni hem sonucu deneyimlemeniz, o da yetmiyor. Onları sürekli birleşik halde deneyim etmeniz gerekiyor. Onu kurabilmeniz için zihninizde. Şimdi Tanrı neden, evren sonuç. Tanrı deneyim edilmiyor. Yani tanımı gereği dinler öyle tanımlanmış. Çünkü tinsel bir varlık, maddeden oluşmuyor, uzamı yok vesaire. Deneyim kapsamı dışında. Sonuç olduğu iddia edilen evrenin de çok ufak bir kısmını deneyim ediyoruz. Dolayısıyla bu ilişkiyi nasıl kuracağız diyor. Aslında bu kuramayacağız diyor.
kuramayacak.
Yani kurarsak da kurgu olur bu diyor. Ona iman edebilirsin ama bunun hiçbir şeyi yok. Epistemolojik bir temeli yok.
Bruno'yu bu yüzden yakıyorlar.
Ya bütün mesele bu. <laughs> Evet.
Descartes'tan bahsederken ondan bahsetmiştim. Yani çünkü Roma'ya giden herkes görür.
Evet.
Sonuçta çok uzak tarihler değil Descartes ve Bruno'nun çağdaşlar.
Evet.
Birisi Kazıkta yakılıyor, öbürü sonuçta hep gizlene gizlene yaşıyor.
Evet, yani Hume yine onu ılımlı bir şekilde atlatmış diyebiliriz. Belki Britanya'nın göreceli toleransına belki bunu yorabiliriz, bilemiyorum o dönemde.
Anglikan Kilisesi sağ olsun.
Yani çünkü mesela ilginç bir şekilde tamam üniversitede iş bulamıyor ama kütüphanede iş buluyor.
<laughs>
İşte sonra hatta Fransa'da, Paris'te Büyükelçilik'te özel kalem müdürlüğü yapıyor. İşte Jean-Jacques Rousseau ile falan tanışmaları zaten.
Zaten onların o didişmelerini bir girsek çıkamayız ama çok eğlenceli bir hikayedir.
Evet. Evet, yani o bayağı ilginç. Yani Rousseau ile işte ansiklopedistlerle, Fransa'daki devrimcilerle, Denis Diderot, Baron de Holbach'la ve Jean-Jacques Rousseau ile tanışıyorlar.
Salon dönemleri değil mi?
Salon toplantıları, evet, Paris'te.
Aydınlanma çağının.
Aydınlanma, işte devrim öncesi aydınlanma hareketi diyelim isterseniz. Felsefe, bilim, sanat, siyaset alanında
Ne zevkli olurdu değil mi oraya girmek?
toplantılar düzenleniyor tabii. Yani o müthiş bir şey tabii. Yani büyük bir heyecan var. İşte bir şeyler zaten değişecek gibi, değişmek üzere, halk tepkili ama yani bu nasıl olacak daha tam olarak da bilinmiyor. Tabii devrim diyorlar yani sonuç itibariyle. Devrim derken halk egemenliği, yani monarşinin yıkılıp, feodalizmin yıkılıp, teokrasinin yıkılıp yerine halk egemenliğinin kurulması. Yani aslında cumhuriyetçi bir yaklaşım var orada yani. Ve eşitlik, işte özgürlük, kardeşlik, ondan sonra tabii bundan dolayı Rousseau'nun başı belaya giriyor.
Egalite gibi şeyler. Fraternité.
Yani o biliyorsunuz toplum sözleşmesi veya insanların arasındaki eşitsizliğin kaynağı kitaplarında bunlar çok iyi ifade ediliyor.
Her yerde zaten ayrık soğuttu gibi o yani.
Ve
Hakikaten o da bayağı sinir bir adam.
evet.
Çok severim ama yani.
Evet. Zor bir insan olduğu söyleniyor işte. Yani o tabii onun kitapları yakılıyor meydanlarda, işte gözaltına alınıyor, sürekli takibat altında gizlenmek zorunda kalıyor falan. Hume onu işte o salon toplantılarından birini organize eden bir Kontes Bufler var. Onun ricası üzerine Hume Rousseau'yu alıp İngiltere'ye kaçırıyor. Ondan sonra orada işte bazı kişisel nedenlerden ötürü anlaşmazlıklar yaşıyorlar. Sonra araları bozuluyor ama ideolojik nedenlerden ötürü değil. Yani daha çok Rousseau'nun da biraz şeyleri, paranoyaları yüzünden değil.
O kitaptan bahsedelim, belki merak edenler, Rousseau's Dog diye müthiş bir <laughs> kitap vardır.
Evet. Rousseau'nun Köpeği diye bir kitap.
Evet.
Türkçe'ye çevrildi mi bilmiyorum ama orada o Rousseau ile Hume'un o tartışmaları, işte önce dostlukları sonra dostluğun nasıl düşmanlığa dönüştüğü ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Ama sonuç itibariyle Hume tabii şöyle çok önemli. Şimdi 18. yüzyıla kadar, şimdi biliyorsunuz bu tanrı konusu, yani tek tanrıcı dinlerde, Hristiyanlıkta, İslam'da tanımlandığı biçimiyle ya da daha önce Musevilik'te tanımlandığı biçimiyle bir tanrı kavramı felsefenin gündemine 4. yüzyıldan itibaren giriyor. Yani Augustinus'la birlikte, Orta Çağ ile birlikte. Ondan önce Antik Yunan'da, Antik Çağ'da, Platon'da, Aristoteles'te böyle bir kavram yok zaten. Yani Antik Yunan filozoflarının konusu değil. Şimdi bu tek tanrıcı, monoteistik diyelim isterseniz dinlerdeki tanrı kavramı felsefenin gündemine girdikten sonra, yani 4. yüzyıldan itibaren Tanrı'nın varlığı konusunu sorgulayan, sistematik bir biçimde daha doğrusu sorgulayan, bunun gerek felsefi, epistemolojik, ontolojik gerekçelerini ortaya koyan ilk filozof David Hume. Onun için çok önemli.
Ondan önceki filozofların hepsi inanıyor.
Zaten mesela
Spinoza da dahil. Evet. Farklı bir tanrı ama olsun.
evet, yani panteist olabilir ama sonuçta yine her şeyi bağlıyor şey.
Panteist ya da deist. Kimine göre deist, kimine göre panteist.
Deist yani.
Sonuçta tanrı yoktur demiyor Spinoza. Sadece işte farklı bir tanrıdan söz ediyor. <laughs> Tanrı işte bu işte.
Keza Descartes da yani koyu bir Katolik.
Yani Descartes de öyle. Yani Tanrı'nın varlığını hiçbir zaman reddetmiyor. Şimdi Hume tabii ilk bu açıdan. Yani dolayısıyla o açıdan zaten Hume'dan sonra yol açılıyor. İşte Nietzsche, Marx, Schopenhauer vesaire 19. yüzyılda bir ateist, agnostik akımlarda ve 20.
Egzistansiyalistler.
yüzyılda Jean-Paul Sartre, Bertrand Russell vesaire. Yani yolu açan Hume'dur. O açıdan çok önemli. Kant mesela bu bağlamda değil belki ama Immanuel Kant ki o inanır yani Tanrı'nın var olduğunu ama o da onu bir iman konusu olarak görür. Yani Tanrı'nın varlığının kanıtlanması konusunda onun da ciddi kuşkuları vardır. Kant Hume için şunu der, beni dogmatik uykumdan uyandıran filozof David Hume'dur der.
Onu söyleyecektim ben de, evet yani.
Yani dolayısıyla Kant bir taraftan Leibniz'den çok etkilenmiştir. Onun rasyonalizminden. Ama Leibniz'in rasyonalizmini, akla indirgemeciliğini ya da akılcılığını, usçuluğunu dengeleyen Hume'dur. Yani Hume'dan da etkilendiği için zaten Kant bir sentez kurmaya çalışır aslında. Empirisizmle rasyonalizm arasında ya da deneyimcilikle usçuluk, akılcılık arasında bir sentez kurmaya çalışır Immanuel Kant. İşte o şeydir. Hume'un ve Leibniz'in ortak etkisinin sonucudur o. Dolayısıyla şeydir, mesela Nietzsche de ilginç, hiç Hume'u eleştirmez. Nietzsche biliyorsunuz herkes eleştirmeyi çok sever. Mesela Hume'u
Polemist.
ama Hume'u hiç dokunmaz yani. Hume hakkında aleyhinde söylediği bir söz yoktur mesela Nietzsche'nin.
Bir çığır açtı diyebiliriz.
Yani efendim bir çığır açtığını söyleyebiliriz. Sonra ahlak konusunda da ilginç görüşleri var tabii.
Ben sadece bu din meselesine uzaklaşmadan bu free will denilen hani özgür iradeye de, çünkü ondan önce Tanrı ile ilgili yazıp çizen teologlar ya da teologumsu filozoflar, Augustine gibi falan hep böyle hani bizim özgür irademiz var mı meselesine. Bana göre Hume yani özgürlük manifestosu gibi bir şey yazıyor. Dolayısıyla ama böyle tabii ki bugün anladığımız özgürlük değil.
Evet.
Dolayısıyla onu belki şeye bağlayabiliriz.
Evet tabii. Şimdi o belki biraz da ahlak felsefesiyle de bağlantılı olduğu için şöyle açıklayabilirim. Şimdi Hume'un, şimdi önce şunu söyledik. Tanrı var mı yok mu? <clears throat> Bu bir bilgi konusu olamaz. Deneyim kapsamı dışında. Nedensellik ilkesi üzerinden Tanrı'nın var olduğu, olup olmadığı bilinemez. Yani Tanrı yoktur da demiyor ama vardır da demiyor. Bu bilgi kapsamı dışında metafizik bir konu. Şimdi ahlak konusunda da hani şu sorulabilir.
O zaman ahlaki yaşantımızı nasıl düzenleyeceğiz?
İyi ve kötü ya da cehennem ya da cennet vaadi yokken nasıl iyi insan olacağız?
İyi ve kötü, evet. Evet. Yani orada da tamamıyla tabii laiklik ilkesine çok derinden inanan bir filozof. O dönemin aydınlanma filozofları gibi dinin ya da kilisenin ya da dini temsil eden kurumların devlet, siyaset, hukuk işlerine karışmaması gerekiyor. O anlamda ayrı olması, karışmaması anlamında. Ve o koşulla da devletin de tabii inanmak isteyenlerin dini inanç ve ibadet özgürlüğünü de güvence altına alması ya da agnostik ateistse değilse onların da dünya görüşünü güvence altına alması gibi bir anlayışları var. Yani insanların dindarlığı, yani insanlar dindar olsun olmasın öyle bir derdi yok yani. İsteyen dindar olur, isteyen dinsiz olur. O konuda bir sıkıntı yok zaten. Ama asıl meselesi onun epistemolojik olarak teolojiye karşı aslında bir meydan okuma Hume'unki. Şimdi ahlak konusunda duygucu bir emotivizm deniyor buna felsefede. Yani rasyonelist yine rasyonelist değil. Nasıl epistemolojide rasyonalizme karşı empirist, deneyimci bir teori geliştiriyorsa, etikte de ahlak felsefesinde de yine rasyonelist etiğe karşı duygucu bir etik anlayışı geliştiriyor ve diyor ki bizim eylem ve seçimlerimizle ilgili bir şeydir ahlak. Ve eylem ve seçimlerimizin temelinde de duygularımız var, tutkularımız ve duygularımız vardır.
Descartes'in o duygu eserlerinden etkileniyor mu?
Yani evet.
Çünkü o da mesela biliyorsun prenses için şey yapmış. 6 tane temel duygu ve o duygulardan hareketle insan doğasını irdelemiş.
Evet ama şimdi Descartes'te bir de şu mesele var tabii. Diyor ki Descartes işte bir tanrı vardır. Birincil töz, substans. Onun yarattığı iki tane ikincil töz vardır. İşte o da ruh ve maddedir. Maddenin özü uzamdır. Ruhun özü de akıldır diyor. Yani aslında Descartes'te biraz o duyguları, tutkuları, algıları bir dışlayan bir yön de var bir yandan. Gerçi <laughs> farklı eserlerinde farklı açılımlar yaptığı için biraz tartışma konusu ama hani esasında bir rasyonelist bir yönü vardır Descartes'in. Yani ruhu böyle akıl ile anlamaya çalışır. Daha sonra akla indirger diyebiliriz belki bunu. Bu tabii duygu yoktur, tutku yoktur anlamda belki değil ama özü diyor yani özü akıldır.
Yine rasyonelist bir şekilde
Biraz böyle ikinci plana atma şeyi var Descartes'te, hani algıyı, duyguyu, tutkuyu. Locke onu biraz ayar veriyor diyelim yani. John Locke İngiliz filozof. Çünkü Descartes düşünüyorum o halde varım. Gerçi o epistemolojik olarak kendi varlığımdan neden kuşku duyamam onu anlatmaya çalışıyor. Ben kendimden kuşku duyuyorsam kuşkunun öznesi ne benim. Dolayısıyla benim var olmam zorunlu bir gerçektir demeye getiriyor. Ama yine de Locke mesela diyor ki ben düşünüyorum, algılıyorum, hissediyorum, öyleyse varım demek daha doğrudur diye onu düzeltiyor.
Hume ama
Şimdi Hume ya daha da ileri gidiyor, doğrudan duygulardan yola çıkıyor ve diyor ki yani bizim diyor bütün eylem ve seçimlerimizin itici gücü akıl değildir diyor. Bu enteresan bir şey. Yani insan şöyle bir varlık değil, işte ben böyle faunusun içinde işte akıl yoluyla neyi yapıp yapmayacağıma karar vereceğim gibi bir dünya yok. Yani aslında Spinoza'yı biraz da hedef alıyor. Çünkü Spinoza işte tutkuları denetlemek lazım işte akıl yoluyla. Stoacılıkta da var bu. Spinoza Stoacılardan zaten etkilenmiştir. Tutkular aklın kölesi olmalıdır yani. Tersi değil. Çünkü tutkuların kölesi olursak başımız belaya girer diyor Spinoza. Dolayısıyla tutkuları akıl yoluyla aşmamız lazım. Hume bunu parmağını Spinoza'nın gözüne sokup ters yüz edip doğası üzerine bir inceleme kitabında cümle tam böyle akıl tutkuların kölesidir ve öyle de olmalıdır diye bir cümle <laughs> kullanıyor. Tabi bu doğrudan Spinoza'yı taş atmak ve isim vermese de Platon'a da tabii.
Taş atma.
Orada kastettiği şey aslında şu, insan doğasıyla ilgili bir durum. Hani bir romantik manifesto değil aslında. Diyor ki yani <laughs> bizim diyor zaten diyor kaçınılmaz olarak yani motive eden şey bizim eylem ve seçimlerimizi duygularımızdır, tutkularımızdır. Yani kastettiği aslında şu işte vicdan, merhamet, cömertlik gibi şeyler aslında duygu ile ilişkili durumlar. Bizim duygusal dünyamızla ilgili bir şey. Hani ortak akıl olacak, ahlaken hepimiz doğru yolda olacağız değil. Bir ortak duygu kesişmesinden söz ediyor. Buna da şey diyor, sempati diye bir terim kullanıyor bunu açıklarken. Yani bunu Türkçe biz duygudaşlık olarak çeviriyoruz. Yani duygudaşlık şöyle bir şey. Nasıl ortak algılarımız var, duyu algılarımız ya da kesişiyoruz duyu algılarında. Aynı şekilde duygularımızda da biz potansiyel olarak kesişebiliyoruz. Farklı dereceleri var bunların. O da çevre etkisi diyor. Yani insanların işte içine doğdukları, büyüdükleri aile, çevre, mahalle, köy, kasaba, şehir, siyasi etkiler, şu bu falan filan. Herkeste bu duygular farklı derecelerde olabilir. Zaten öyle olduğu içindir ki çatışma dediğimiz şey, anlaşmazlık dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Ama potansiyel olarak bizim bazı temel konularda özdeş olmasak bile, herkes aynı olmasa bile ahlaki boyutta kesişebileceğimizden söz ediyor. Bu çok önemli. Ortak akıl değil, ortak duygudan söz ediyor. Ve bunun sayesinde ahlakın olanaklı olabileceğini ve bazı temel, ne diyelim ona, insani haklar konusunda ortak bir yolda ilerleyebileceğimizi düşünüyor.
Avrupa birlikçileri bunu çok seviyordur eminim, değil mi? <laughs> Birlik olma, Avrupalı olma, şehirli olma, Hristiyan Beyaz Adam Kulübü.
Yani evet. Yani o zamanlar tabii Avrupa <laughs> Birliği mevhumu henüz yok. Yani hatta bayağı bir rekabet var böyle şey Britanya ile Fransa arasında ama Hume o konuda da ilginç. Yani mesela Fransa'yı çok seviyor. Yani şey ya tabii diyor ki hatta ben diyor ya hayatımda nerede yaşamak istediğim şehir diyor Paris'tir diyor yani.
Orada daha özgür.
Yani şeyden çok hoşlanmıyor aslında Londra'dan, Edinburgh'dan falan. Tabii o dönem Paris'in entelektüel hayatı çok canlı ama bir taraftan da ağır baskılar var. Fransa'daki baskılar daha şey yoğun.
Ama Fransa'da Fransız değilsen ve aristokrat değilsen sorun yok.
Britanya'ya göre.
Yani Mary Shelley'nin annesi de biliyorsun Mary Wollstonecraft gidiyor orada hani kadın hakları falanla ilgili.
Evet. Öyle mi? Ha, çok iyi bilmediğim bir konu aslında o ama.
Ama işin ilginci şu, yani bu devrimciler insan hakları işte yani aristokratların kellelerini götürürken Olympe de Gouges diye bir kadın çıkıp da biz hep beraber toplum sözleşmesi demiştik işte Reayanın ayağa dikilmesi ve halkların işte hak sahibi olması demiştik.
Hı. Marx da öyle. O da Paris'te yaşıyor.
Kadınları unuttunuz siz diyorlar. Ne yapıyorlar? İlk giden kellelerden bir tanesi de Olympe de Gouges'un.
Doğru, evet. Yani şimdi Fransız devriminde de biliyorsunuz yani kadın hakları konusu ihmal edilmiş. Hatta onu savunanlar, giyotine gidenler var. Yani işte bahsettiğiniz konu o, evet. Ama ben şöyle bakıyorum. Devrim tarihi çok önemli bir şey. İnsanlık tarihinde, uygarlık tarihinde bütün hakların tek bir devrimle elde edildiği bir örnek yok. Yani insan bu eksik yapısından ve doğasıyla alakalı bir şey. İnsan çok mükemmel varlık, daha doğrusu mükemmel varlık olmadığı için hep adım adım ilerliyor. Yani belli başlı haklar hep böyle bir anda hani tek bir devrim olacak. Kadın hakları, insan hakları, hayvan hakları bilmem ne bütün haklar aynı anda elde edildi. Öyle bir örnek yok. Ne yazık ki keşke olsa. Şimdi dolayısıyla tabii Fransız devriminde ve Amerikan devriminde 1776 Amerikan devrimi, 1789 Fransız devrimi ben şöyle bakıyorum. Hani mutlak monarşi yıkması, feodalizm yıkması ve teokrasi yıkması. Teokrasinin yerine laiklik, mutlak monarşinin yerine yasama, yürütme, yargı arasında güçler ayrılığı, feodalizm yerine de herkese eşit mülkiyet hakkı. Şimdi bu çok önemli bir adım. Onun için açıkçası şey düşünüyorum. Mesela kadın hakları burada yok. Evet, bu bir eksik ama olanı en azından alıp sonra biz bunu daha ileri nasıl görüyoruz? Zaten 19. yüzyılda o yapılıyor. Yani kadın hakları hareketi biliyorsunuz. Ve 19. yüzyılda hem sosyal, bu arada sadece kadın hakları değil, yani Marx, sosyalist hareket de 19. yüzyılda biliyorsunuz. Marx ve Karl Marx ve.
Zaten hani hem o Almanların hem de Ruslara müteşekkir olmamız lazım. Clara'lar işte şeyler, Kolontaylar vesaire Rus tarafında, öbür tarafta da zaten yani Marx'ın etrafında da pek çok kadın figürü var.
Ama tabii şey bir eksiklik. Yani mesela felsefe tarihinde de mesela kadın filozof olmaması, çok fazla olmaması diyelim en azından hep tartışılır. Yani o yine bence kadın haklarının çok gecikmeli olarak ortaya çıkışıyla alakalı bir şey. Yani tabii eğitim hakkı yok. Yani bundan 500 yıl sonra bence bunu konuşmamız lazım. Yani dolayısıyla
Şu anda sen akademide bir fiil felsefe dersi veren bir insan olarak herhalde sosyal bilimlerde kadın çoğunluğu var değil mi? Pek çok dalda.
evet, yani Türkiye'de o konuda aslında ciddi bir eşitliğin olduğunu söyleyebiliriz. Yani akademik hayatta hani idari şeyleri bilmiyorum ama
Paper yazan, yani işte makaleler yazan, çalışan.
çalışan sosyal bilimlerde kadın temsili oldukça yüksek diyebilirim.
Evet, bugün sizlerle Hume'u konuştuk. David Hume gerçekten de böyle bir İskoçya'nın medarı iftarı diyebileceğimiz, bana göre çok meyveli <laughs> ama bir taraftan da insana böyle bir şey çiğnerken dişlerin arasına bayağı böyle kıymık da sokabilen bir felsefeci. Sağ olsun sevgili Örsan Öymen de çok güzel anlattı. Bir sonraki hafta Satoshi TV'de başka bir filozofla ve sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.